Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Burak'la beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bir Leon'la beraberiz. Aslında kanalda oldukça sevilen bir model. M K üçü, M K ikiyi oldukça fazla video çektik.
Evet.
Bu sefer M K bir ile beraberiz.
Bu sefer M K ile beraberiz.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Evet, değil.
Yine ellemeler var.
<laughs> Bir tık var, bir şeyler var.
Döneminin aslında F R'dan öncesi de Top Sport'la
F R'dan öncesi Top Sport, sonrasında Cupra'ya dönüşüyor. Cupra B A M oluyor, R oluyor, değişiyor.
hepsine değineceğiz zaten bugün.
Evet.
Bir de aracı yakından tanıyalım.
Evet.
Aracımız iki bin dört modelde.
Evet, aracımız iki bin dört model, Leon Top Sport modeli.
İlk doksan dokuz yılında çıkıyor herhalde bu kasa.
doksan dokuz yılında çıkıyor aracımız. iki bin beş iki bin altıya kadar devam ediyor. M K iki kasaya kadar.
Bizimki şu an makyajlı diye söyleyebilir miyiz?
Bu Top Sport, yani makyajlı diyebiliriz yani buna. Ee, bunların normal paketleri var. bir altı Signo paketleri var. Normal tamponları var. Aracımızda şu an Top Sport tamponu orijinal. Ee, onun dışında arabada ne var? Arabamızda on sekiz Cupra jantımız var.
Orijinal yüz seksen beygir.
Orijinal yüz seksen beygir arabamız. bir sekiz. Ee, jantlarımız üzerindekiler Ronald'ın yaptığı jantlar. Cupra jantı. No.
Şu an aslında dıştan orijinal olmayan tek noktası herhalde jantları.
Tek şu anda jantları ve disklerimiz üzerindekiler. Normalde on yedi jantımız var Top Sport. O da var. Onu da kullanıyoruz. Onu kışın kullanıyoruz. Bunu yazın kullanıyoruz. Daha keyifli, daha güzel görseli var.
Bu aslında ondan sonra da F R oldu bu kasa.
F R oldu ondan sonrasında iç aksamlara değişiklik oldu. Çok dışta bir değişiklik olmadı aracımızda.
Ön tampon, lip her şey aynı herhalde değil mi?
Ön tampon her şey aynı. Yani lip tamamen isteğe göre değişiyor. Cupra lipleri de var ama o temin etmek biraz zor oluyor. Bu normal üç parça lip olarak geçiyor. Çoğu araca uyum sağlıyor zaten.
Makyajla beraber herhalde bu şu an aynalar değişiyor değil mi?
Aynalar değişiyor. iki bin üçte aynaları biraz daha dikdörtgen oluyor. Şu an damla se-, e, görüntüsünde. iki bin üçte ayna biraz dikdörtgen böyle, biraz daha küt gözüküyor aynası.
Elektrikli ayna var mı bu kasada?
Elektrikli ayna büyük ihtimal doluluk oranına göre belki yurt dışında olabilir. Net bir şey söylemeyeceğim onunla ilgili.
Ülkemizde çünkü zaten az gelmiş herhalde değil mi buna?
E, ülkemizde çok giriş yapmadı bu araçlar. Yani Golf kadar tutulmuyor. Golf kadar hani bir piyasası yok. Zaten ilanlarda dört tane var bu araçtan. Çoğu kişi ya sevdiği için satmıyor. Çünkü çok kıymetli bir motor. Yani, e, zamanla bunlar hiç olacak. Hiç olmaması gerekiyor. Korumak gerekiyor bu araçları.
Yüklemeye de açık. Yüklemeye de açık aslında.
Yüklemeye açık. Yani motor içi girdiğiniz zaman bu araba yani yakıtlı olarak beş yüz beş yüz elli beygir civarında sağlıklı güçler alabiliyor. Daha da üstü ekstraya giriyor tabii.
Bir de aslında bunun üstünde V altı, V R altı motor.
V altı var. Evet, V altı motoru var bu V R altı iki nokta sekiz litre. O iki yüz dört beygir, dört çeker oluyor o araba. Tabii o güzel bir araba. Yani hem gidişiyle hem sesiyle çok ciğerli bir makine. Ama tabii Türkiye'ye girmiyor onlar haliyle. Yani vergilerden dolayı, şartlarından dolayı.
Türkiye'ye Golf olarak girmiş. R otuz dört olarak.
Türkiye Golf olarak geliyor. Evet, Türkiye'ye Golf olarak geliyor.
R otuz iki pardon, otuz dört değil R otuz iki.
Evet, R otuz iki, evet R otuz iki doğru. O şekilde geliyor. Ama bu da bu araç bu şekilde gayet keyifli bir araç.
Sen şu an upgrade olarak frenleri herhalde.
Frenlerimiz Brembo X T R A üç yüz on iki milimetre. Ee, balatalarımız orijinal. Ee, pardon, kaliperlerimiz orijinal, pardon. Balatamız E B C. Kaliperlerimiz orijinal. Onun dışında dediğim gibi jantlarımız on sekiz. Lastik olarak Michelin Pilot Sport beş te-, tercih ettik. Onu koyduk.
Stok frenler kötü müydü?
Yani stok fren kötü değildi aslında aracın. Ee, stok frenleri artık eğilmişti. Daha önce bir E B C disk koyduk. Onda birkaç benim hatam oldu. Sıcakken su tuttum. Eğilme yaşadık. Denk geldi, Brembo aldık. Bu şekilde şu anda kullanıyoruz. Arkalara hiç disk olarak girmedik. Arkalar orijinal.
Kampana değil zaten disk.
Arkalar orijinal zaten. Yani küçük gözüküyor ama gerek yok. Zaten duruyor aracımız. Yani aşırı aman aman yüklü bir aracımız değil. Normal şartlarda duruyor. Zaten çok aşırı hızlı kullanmıyor otobanda da. Hani dikkat ediyoruz hız, hız sınırlarına, kurallarına.
Bir de genel tasarımına bakarsan da aslında bir İtalyan elinden geçmiş.
Evet, İtalyan'dan geliyor. İtalyan bir e, beyefendiden geliyor araç. Çok da araç tasarlamış zaten kendisi.
Yorumlarda yazabilir takipçiler aslında. Bu
Tabii tabii yani net bilgim yok dediğim gibi, yani araçla ilgili çok ekstra bilgim yok. Yorumlarda.
Giorgetto'ydu galiba.
Evet, yorum <laughs> evet. Tam adını söyleyemiyorum ben de ama <laughs> güzel bir araba, güzel bir araba yapmış. Yani yorumlarda her türlü bilgiyi açayım dedim. Çok aşırı bir bilgiye sahip değilim. Yani linçlere de açayım yorumlarda her şekilde.
Şu an spoiler da orijinal herhalde.
Spoiler'ı aslında o arabanın bu orijinal. Tavanımızda kaplama var şu anda siyah. Normalde arabamız tavanı gri. Onun dışında arkada iki santimlik spacer'ımız var. Spacer iki santim arkada. Yeterli şu anda.
Önde spacer yok.
Önde spacer yok ama koymamız gerekebilir öne spacer. Neden? Çünkü e, tabanlarımız iki yirmi beş olduğu için e, sürtme yapabiliyor davlumbazların içlerine doğru.
Orijinal iki yüz beş miydi?
iki yüz beş kırk beş on yedi normalde orijinalleri. Yani iki yüz yirmi beş koyduk, on sekiz. Yani bir de şimdi bu cupra jantları olduğu için davlumbazlar içeride sürtüyor. Yani içeride farkları var.
Yay da var şu an, yoksa coilover mu?
E, yok, Coil, John Brulen coilover arabada ön arka. Onun dışında aracımız dediğim gibi arabamızda Paşaoğlu yazılım var. Ahmet Çetinbaş yazdı. Güzel bir yazılımımız var arabada. Normal, soft. Aman aman değil, kendi halimizde.
Normalde egzozlar yine böyle çift çıkış mı yoksa
Egzoz normalde buna çift çıkış ama o biraz daha iri egzozlarımız. Ee, normalde biraz daha küçük egzozlar orijinallerde.
kafaları büyüttün sen?
Ee, onun dışında A P P plakamız var bir tane. Söylemeye gerek yok ama yani A P P plakamız var. <laughs> Yani <laughs> önde kullanmıyoruz çünkü çok dikkat çekiyor araba önden. Normal plakamız var önde. Stoplarımız gene kendi Top Sport'un orijinal stopları zaten. Normal Signo'larında da aynı stop var. Yani yurt dışı sipariş verirsek normal bunların ledli stopları var yuvarlak ama gelir.
Bu da güzel bence.
Ha, bu da güzel ama o geliri gelmez emin değiliz. Bu şu anda gayet normal. Retro bir havası var. Yeterli. Normalde burada cupra yazımız vardı. Onu söktük. Çok bulaşıyorlardı. Seat bir sekizli olarak yazıyor şu anda. Gene bulaşıyorlar da ben devam ediyorum yoluma. Sağdan sağdan gidiyorum.
Sleeper olarak
Evet yani.
Genel olarak araç dıştan böyle, yavaştan da içine geçip performansını da gösterebiliriz.
Araç işte bu şekilde evet şu anda. Evet. Tabii ki.
Araç başına kaldığımız yerden istersen motorundan devam edelim.
Evet. Evet, aracımız, evet, aracımız bir sekiz turbo.
bir sekiz turbo.
Stokta yüz seksen beygir aracımız. iki yüz otuz beş Newton metre torka sahip orijinalinde.
Yılına göre de aslında kıyaslarsak güçlü bir araba dönemine göre.
Yani yılına göre tabii güçlü bir araba dönemine göre. Ee, bir sekiz T zaten hani ciğerli bir araba diyebiliriz. Sesi de güzel. Onun
Ülkemizde oldukça aslında kendini kanıtlamış bir sekiz T'ler.
yani evet kendini kanıtlamış bir araba. Hani onun dışında çok da az olan bir araba aslında. Herkeste olmayan bir araba. Seçenek olarak çoğu araba Volkswagen'de, Audi'de, Skoda'da çoğunda var zaten.
Audi grubunda özellikle bir sekiz T'leri,
Audi grubunda da evet var bayağı. Audi grubunda da güçlü arabalar var. Yani kodları değişiyor, turboları değişiyor, sistemleri değişiyor biraz.
bir önceki nesillerde A G U motorlar.
Altyapısı değişiyor. A G U motoru var. Onun dışında bizim aracımız A U K motor. Ee, yirmi valve geçiyor. Onun dışında bunun yani bir üstü A M K var. A M K'ler iki yüz on beygir. Cupra R olarak. Bir de son çıkan olarak Cupra R'ın iki yüz yirmi beş beygir, beygirliği var. B A M motor. O şekilde devam ediyor onlar da. Yani iki sıfırda hacim yok bu araçlarda.
iki sıfır daha hacim yok bu kasalarda.
Yurt dışı versiyonda iki sekiz var. Ee, onlar iki nokta sekiz litre V R altı geçiyor onlar. altı silindirli. iki yüz dört beygir, dört çeker. Onlar da gayet başarılı ama ülkemize girmiyor maalesef. Yani vergilerden dolayı.
Gelmemiş hiç.
Ee, gelmemiş, keşke gelseymiş. Yani binerdik, güzel olurdu. Yani ses solu gerçekten o da çok sesli güzel bir araba.
Sesi soluğu güzel çünkü.
Ama gelse de zaten burada çok barınmazdı. O arabalar da büyük ihtimalle parçalarlardı ya da yani güzel bir araba haşederlerdi o arabayı da.
Turbo örnekleri de çünkü var güzel onların da.
Var var güzel arabalar var. Yani bizim aracımızda şu anda ne var? Paşaoğlu yazılım var. Ahmet Çetinbaş yazdı. sekiz iki intercooler'ımız var üzerinde şu anda. Yeterli. Zaten çok aşırı bir yüklenme, basma, bir şey yapmıyoruz, rol yapmıyoruz. Kendi aramızda arkadaşlarımızla beraber.
Orijinali üç küsür herhalde değil mi intercooler'ın?
Orijinalinde iki buçuk üç litre civarında intercooler'ımız. Onun dışında arabamızda ne var? Yürüyende John Blue Line coilover'ımız var ön arka. S R K Shop'tan aldık onu üçüncü sanayiden. Yardımcı oldular bize.
Orijinal süspansiyonu nasıldı?
Orijinal süspansiyonu yani sıfır bulsak bilirdim ama şimdi yani yıllardır üzerindeki süspansiyon tam bir yorum yapamayacağım şu anda. Normaldi. Ama şu anda tatlı bir üzerinde Pilot Sport lastikler olmasa büyük bir ihtimalle biraz daha sert olurdu. Şu anda bir sekme var ama tatlı bir sekme var.
Şey, konforu güzel yani.
Konforu güzel yani idare eder.
Bam güm vurmuyoruz yani.
İşimizi, işimizi görüyor, o kadar aşırı sert değil.
Sert değil o kadar.
Onun dışında e, bir Brembo disk taktık arabamıza üç yüz on iki milimetre X T R A'nın.
Yani üzerinde zaten Cupra jantlarımız var, on sekiz. Daha güzel gözüktüğü için taktık biz onu. on yedileri de var üzerinde.
Bu frenler rahat rahat bulunuyor mu Türkiye'de?
Yani bulunuyor da e, birazcık böyle araştırmak da gerekiyor. Seçmek gerekiyor. Herkes de olmuyor. Yani direkt sipariş ver, yani bir aracı gerekiyor. Bir firma gerekiyor. Onlardan temin edebilirsiniz. Onun dışında aracımızda D P var. Sona kadar yetmiş düz borumuz var. Sonunda var eksimiz var.
Katlar iptal.
Katlara katmat yok, hiçbir şey yok. Yani Allah'a emanet gidiyor o şekilde devam.
Şu an egzozda açık herhalde değil mi? Gittiğimiz şu an.
Egzoz şu an, egzoz şu anda açık. Yani yüz yüz yirmi banda şu anda ses yok. Abandığınız zaman vites düşürünce de biraz tabii ses değişiyor. Yükselmeler başlıyor. Cayırtı başlıyor biraz daha.
Bunun avantajı da aslında bir de altı ileri olması.
altı ileri tabii biraz daha altı, altı rahatlatıyor arabayı.
Yani düşükte kalıyor devir.
Biraz sakinliği, uzun yolda keyifli oluyor. Egzoz açık normalde uzun yolda beni rahatsız etmiyor bu araba hiç. Rahat rahat gidebiliyorum uzun yolda. Uzun yolda yapıyorum. Çanakkale'ye gidiyorum. Onun dışında Urla'ya gidiyorum, geziyorum. Nazilli'ye gidiyorum. Ben aktif kullanıyorum bu arabayı her gün. Ben yedi gün kullanıyorum bu arabayı.
Günlük.
Tabii tabii ben bu arabayı mal taşıyorum. Ben baharatçıyım. Toptancıyım ben yani acımam. Kullanıyorum bu şekilde. Bana kızanlar da oluyor bu arada. Yani ben para verdim bu arabaya. Kullanacağım sonuçta bu arabayı. Kullanıyorum bu şekilde. Onun dışında altı ileri evet.
Hepsi altı ileri bir de bunların.
Otomatikleri belki dört ileridir ama ben otomatik görmedim hiç.
Ülkemizde hiç yok.
Ben görmedim. Varsa bile büyük ihtimalle onda düze çevirmişlerdir veya P D, P D şanzımanı koymuşlardır onlara.
Bir de herhalde bu motorda yok herhalde.
Ben bir de bizim araç, ben bizim araçta görmedim, bizim motorda görmedim. Bir de bizim araçtan P D'leri var. Onlar tabii başka bir seviye onlar. yüz otuzluk, yüz ellilik falan var. Onların da önü çok açık.
Dumanlama artık onlar.
O dumanlı tabii, dumanlı oluyor onlar.
Dizel.
Dizel onlar, dumanlı. Çok da güzel yürüyor arabalar. Bizim araç şu anda dediğim gibi bir de kutu içi kayan filtremiz var arabada. Taktık onu da öyle hani, hani aklımıza bir şey gelmedi o anda. Onun bakımlarını yapıyoruz işte. yedi sekiz binde bir falan.
Turbo orijinal.
Turbomuz orijinal. K sıfır üç mü? K sıfır üç öyle bir şey olması gerekiyor. Turbo orijinal, motor içi orijinal, wastegate, downpipe hepsi orijinal arabamızda. Yani sadece işte belli önemli şeylerden yaptık sadece.
Basınç ne kadar basıyor şu an?
Şu anda bir iki normal, bir üç pik atıyor aracımız. A F R saatimiz var burada. Yani buradan yakıt hava karışımını takip edebiliyoruz. Onun dışında basınç ayarı buradan yapılıyor. Ben bilmiyorum ama yapılıyor. Yani daha önce yapanı görmüştüm. Oradan e, basınç değerlerini görebiliyoruz, ayarlarını görebiliyoruz.
Orijinal ne kadar basıyordu araba?
Orijinal ne kadar basıyordu arabamız? Şey mi?
Aklında mı o? Hı hı.
Basıncı mı? Yani sıfır sekizdir. Yani maksimum sıfır sekizdir tahminimce. Tam net diyeyim. Ben arabayı hazır şekilde aldım dediğim gibi. Yani arabada sadece ben yürüyen aksamda işte jant, jant olarak, disk olarak, kutu içi filtre, bobin, buji, N G K R sekiz bobin aldık, onu taktık yeni.
İyileştirmeler yap.
E, B K R yedi X iridium buji koyduk. Onları da dün koyduk S R K Shop'ta. Taktık. Bugün bir sıkıntı çıkarmasın bize, sıfır olsun, sağlam olsun diye. Yolda sağlam gidelim diye.
Onun dışında aracımızda dediğim gibi yani herhangi bir kronik sıkıntı ben görmedim. Sordum çoğu kullanan kişiye de. Yani ufak tefek hani belli her arabada olacak şeyler. Hani çok çatara patara da turbolarda sıkıntı olması. Onun dışında ee, nasıl söyleyeyim ben size, bazı kapı fitillerinden su alanlar var.
O da yılların verdiği artık.
Bizimkinde, ama bizimkinde yok Allah'a şükür. Arabamızın yaşı var iki yüz seksen yedi binde yalan görünüyor kamerada da. Yani herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Bence bu arabanın en kronik sıkıntısı benim. <laughs> Sahibi olarak benim yani. <laughs> Biraz arabayı ilk başlar kötü kullanmam, bilmemem, tanımamamdan dolayı oldu. Tanıdıkça, öğrendikçe, arabaya birazcık daha böyle nazik davrandıkça. Çünkü yaşı olan bir araba. Yani yaşı olan parçasını bulamıyoruz. Yani bir sağ sis kapağı düşürdük, kırıldı. Getirmesi iki üç ay sürdü. iki yüz elli liralık parça yedi yüz elliye geldi. Gerçi o da şimdi hiç yok da. O da <laughs> sol marşpiyel kapağı düştü. Bulamıyoruz. Düşüyor. Yani gelmiyor, eBay'den Türkiye'ye göndermiyorlar bir şeyi. Gel.
Sağ sis de iptal şu an.
Sağ sis deyipler intercooler boruları geçiyor.
O da intercooler'dan dolayı.
Sağdan çift boru geçiyor bizim. Emmeden dolayı. Sol tarafta sis farımız var ama zaten o da aktif değil. Şu anda çalışmıyor şu anda o da. Ama şu anda tabii o da bir sis kapağı yokken çok hani millet dikkat çekiyordu insanlar. Abi gaza bas, abi gaza bas. Oğlum bir şey yok arabada. Bir de sabah soğuk. Sabah eksi. Abi gaza basıyor. Oğlum hava soğuk. Nasıl gaza basayım diyorum. Aracımızın arka koltukları çok rahat. Oturmuyorum ben çok ama arada denk geliyor oturuyorum. Arka koltuklar çok rahat. Ön koltuklarımız da rahat zaten. Yani böyle herhangi bir kasada bir sıkıntı yapacak bir şey yok. Bir biraz direksiyonumuz eridi. Normal o da yani.
O da yılın verdi.
Belki o da bir kaplama yapılabilir veya cupra direksiyon arıyoruz şu anda. Bunların M K B cupra direksiyonları var bu pedal setleriyle beraber. Belki ondan denk getirirsek alabiliriz. Aklımda bu arabaya yapabilirsem M K bir cupra tampon olabilir.
Cupra'ya komple çevirme.
Tabii komple dış olarak. Şu an tabii ses geliyor mu bilmiyorum ama patlıyor mu şu anda da bilmiyorum da.
Egzoz da inceden.
Bariyere geldik. Bariyere vurmazsak iyidir inşallah. <laughs> Açıl susam açıl hadi bakalım. Babam da basınç üçten sonra geliyor.
Basınç ne zaman geliyor?
üç bin lira sonra geliyor basıncımız. Şu an rampa yukarı çıkıyoruz zaten.
Evet.
Ha, bu şekilde şu anda.
Keyifli ama gidişi.
Keyifli gidişi yeterli. Yani dediğim gibi hani Ege de söyledi. Keyifli zaten. Ekstrası çok ekstraya giriyor. Riske giriyor. Yani
De bu kasayı çoğu insan gündelik çok görmediği için sleeper'da kalıyor birazcık.
gün, gündelik bilmiyorlar. Yani dediğim gibi arkada önce cupra yazısı vardı. Adam Cupra'yı hani bakıyor, M K ikiden biliyor, M K üçten biliyor veya Supra ile karıştırıyor. <laughs> Adam geliyor arkama yanaşıyor. Ya abicim yanaşma. Ben gazlamayacağım. Ben normal seyrimde gidiyorum. <laughs> Bulaşacak yani insanlar yani.
Bir şey diyemeyeceğim. Herkesin ayrı hevesi var. O yüzden Cupra yazılımı söktük. Şu anda normal devam ediyoruz. on yedi, on yedi jantlarla hiç dikkat çekmiyor.
Sessiz sakin.
on sekizlerle bir tık daha dikkat çekiyor. Salça oluyorlar biraz daha arada sırada yolda. Arada gazlıyorum. Çok dikkat. Makasa girmemeye dikkat edin. Makas biraz tehlikeli. Yani arada birkaç kere yapıyoruz ama boşlukta yapıyoruz. Yapmamamız gerekiyor aslında. Dikkat ediyoruz onun dışında. Keyifli bir araba.
Buna bir tık daha yükseltmek istesek herhalde hibrit turbo.
Ya hibrit turbo yapılabilir ama dediğim gibi e, boruların değişmesi gerekiyor. Silikon boruların gelme, gelmesi gerekiyor. Krom boruların gelmesi gerekiyor. Yani motor içe bir girmek gerekiyor. Sonuçta yani yüz elli bin kilometrede olsa, iki yüz bin de olsa bir motor içe girmek gerekiyor. Bilemeyiz ne çıkacağını. Yani araba kol piston fırlatabilir, uçabilir, bir şey olabilir, kırılabilir. Şanzımanla vites kaçırabilirim. <laughs> Kaçırmışım da var yani. Yani Allah'tan bir şey olmadı, kurtardık. Yani dengeli şekilde kullanırız. Ha, güzel bir yerde olsa, pistimiz olsa, imkanımız olsa, evimizin önünde otoparkımız olsa çevirelim, yapalım, kaldıralım krikoyla, yapalım her şeyini halledelim ama yani kendi evimizin otoparkında biz yer bulamıyoruz yani akşam gelince. Otopark nerede? Yani hayaller biraz da, hayaller, hayatlar.
Şu an tahmini iki yüz on iki yüz yirmi beygir mi?
iki yüz yirmi beygir şu an sağlıklı. Şu an sağlıklı iki yüz yirmi beygir civarında.
Metanol kit yok. Pompa benzin.
Metanol kitimiz yok. Pompa benzin devam ediyoruz. Yani etanol koyulur.
Burada istiyorsan böyle bir seksenden hızlanabiliriz.
Burada bir basalım. Biraz yavaşlayalım. Biraz daha yavaşlayalım. Yani bu şekilde gidiyor.
Gayet keyifli.
Yeterli. Zaten rüzgar da bayağı var maşallah.
Evet. Diğer yönüne doğru gidersek
Uyarımız da vermiş zaten. Evet, bana doğru geliyor. Dönüşte biraz daha farklı olabilir. <laughs> Çekiyor maşallah ya, nasıl rüzgar var ya.
tabii bu hissiyatı büyük ihtimalle coilover'lardan sonra da birazcık iyileşmiştir.
Biraz daha iyi. Arabanın o eski haliyle, ben Urla'ya giderken arkadaşımız var orada, Oğuz. Ee, onun yanına gidiyoruz arada. Yani o bizim yanımıza geliyor, biz onun yanına gidiyoruz. Otobanda gaza basıyorum iki yüz on, araba kafa kaldırıyor. Yani bütün hava arabanın altından giriyor böyle, yallah direkt deviriyor arkaya doğru arabayı. Yani şu anda bir tık daha kafa yere basıyor arabanın. Lastiklerimiz dediğim gibi yani yetiyor şu anda Allah'a şükür. Şu otobanda yetiyor. Şehir içinde de parçalanıyor gerçi, bir şey olmuyor da. Şu anda Pilot Sport beşlerimiz de yeterli zaten fazlasıyla.
Pop and Bangs falan da yok bize şu an.
Pop Banks yok arabamızda. Yani Burble Murble hiçbir şey yok arabamızda. Zaten onunla alakası yok onlarla.
İnce bir patlatıyor ama yani gazdan çekince.
İnce patlatıyor araba. Bakalım.
İsteyince böyle düşük yiyordu.
İsteyince şu anda olmaz. Biraz rampa inmesi gerekiyor. Şu anda rampa inerken yapmaz onu. <laughs> Rampa inerken yapıyor. dört beş altı yapıyor arada. Keyifli oluyor. Ben çok seviyorum o özelliğini. Arada sırada canı isterse çatırdatıyor ya. D S G gibi bir farklatması da var arabanın. <laughs> Ama canı isterse yapıyor yani, öyle ben isteyince yapmıyor.
L P G de var arabada, onu da söyleyeyim yani, söylemede sakınca yok. L P G var, takılmış on yıl önce arabaya. Prince L P G kırk bin.
Senden önceki sahip takmış.
Tabii tabii, tabii. Benden bir önceki sahibimden daha önce yani.
Buradan dönebiliriz bro istersen geriye doğru.
Tamam.
Tüpte kullanmıyoruz ama şu an çekimde.
Tüpte polis çevirmesine girersen kullanıyorum arabayı. <laughs> Yani yalan yok yani. Ya da benzinim biterse kullanıyorum. Onun dışında takılmış on yıl önce. Yani ilk sahibi ya ikinci sahibi kim takmış. Avantajı var aslında uzun yolda. Şimdi yirmi lira benzin, on lira L P G. Yani aynı yakıyor, gene fark etmiyor. Gene aynı yakıyor. Yani bana mısın demiyor. Az yakın demiyor yani.
Yakıtı nasıl şu an?
Yakıtı şu an bakalım hemen ne kadar. Şu an on litre. Ama şehir içinde trafiklerde on iki on üç litrayı geçiyor. Yani bu araba pek az yakmayı seven bir araba değil. Anca uzun yolda sabit doksan yüz yüz yirmi seviyesinde belki düşer. yedi sekizlere falan düşer. Çok da sakin kullanamıyorum arabayı zaten. Çok da yani.
İlla arkadan selektör de geliyor.
E, tabii tabii geliyor, arada geliyor. İşte geçen sene işte Vakfest'e gittik. Eski yoldan gittik. yüz altmış yüz yetmiş gittik. Yani yeni yoldan da gidersin ama yeni yol dümdüz. Gidiyoruz yani, sadece gidiyoruz. Dönüştü, virajlı yollar falan güzel, eğlenceli oluyor. iki üç araba girmiştik. Nasip olursa bu sene de gideceğiz inşallah. Birazcık orta durulunca tabii malum deprem olayları da bayağı sarstı ülkeyi. Dünya çapında. Onun dışında yani arabamız keyifli. Bakalım patlayacak mı? Şu an ben şu an ben bir deniyorum bir şeyler.
İnceden konuşuyor.
Bakalım oluyor mu? Devir aralığını yakalamaya çalışıyorum.
Arkadan geliyor patlamalar.
Bir, bir tık geliyor. Yine geliyor tabii. Bir şeyler geliyor ufak ufak. Dediğim gibi yani orijinal bir motora göre patlaması bence garip bile. Yani çünkü arabada herhangi bir yazılım yok. Buna A U K motor çok açık ee, yazılımlarına göre.
Böyle oyunlara.
Yapan arkadaşlarımız var mesela, birkaç siyah bir arkadaşımız var.
Lunch munch.
Tabii tabii siyah sıfır B Y U sıfır bir aracımız var. Orhan'ın arabası, Orhan Camkes. O da güzel, hani o da uğraşıyor bayağı arabayla. Onun arabası müthiş yani. Keşke o burada olsa onu çekseydik. Ee, onun araba ateş atıyor, launch var, rev limitör falan vardı galiba. Onun arabası da açık bayağı. Güzel, hızlı da gidiyor arabası. Yani mesela her vites değiştiğinde mesela Redline'e gelirken araba patar kütere patlıyor. Yani İzmir'de
Bizde şu an kesici altı binde mi yoksa?
yani altı binde falan kesiyor yani altı bin altı bin iki yüz civarında.
Debriyaj orijinal değil mi?
Debriyajı orijinal araba. Debriyajımız orijinal.
Bronz falan bir şey yok.
Yok, no, debriyajımız orijinal debriyajımız. Onun dışında zaten aracımızda... Ha bir de bunların mesela bazen karıştırıyorum mesela. Aracın mesela Cupra tamponu mesela arkada. Top Sport tamponu bu arabanın. Cupra tamponun kendi difüzörü var. Daha keskin gösteriyor arabayı. Ön tampon Cupra oldu mu bulamıyoruz da.
Birazcık daha agresif duruyor.
Tabii daha agresif duruyor araba. Daha araba gergin duruyor böyle. Hani kare, kare plaka bir de oluyor mesela önlerde. Çok gergin duruyor arabası. Mesela Cupra'nın arka egzozu oval. Hani bu M K üç Cupra egzozları var ya oval böyle.
Hı hı.
Aa, onun tek sol, soldan oluyor. O daha böyle bir gergin duruyor arabada. Onu mesela otobanda görünce işte arkadaşımız da mesela egzozu o şekilde daha gergin duruyor. Bu biraz daha böyle aile yatkın bir araba. Daha böyle bir yumuşak duruyor araba.
Arada gazlarım.
Arada gazlarım ama hani arada normalde de yavaş da giderim arabası. Onun dışında Arabamız zaten bu şekilde. Yani kadranlarımız orijinal bu şey Top Sport'larda geliyor beyaz olarak.
Süre aldınız mı hiç bu yazılımdan sonra önce?
Hiç süre almadım. Ege çok kızıyor niye süre almadın diye. <laughs> Niye süre almadın diye. Almadım, gerek yok yani koşmuyorum.
Sen kendi zaten hevesine, keyfine.
Ya ben koşmuyorum ben yani günlük araba kullanıyorum ben yani. Ben arabada bazen beş kişi geziyorum yani. Yani dükkanda çalışan arkadaşlarımızı eve götürüyorum, işe götürüyorum, geliyorum. Yani arada sırada dediğim gibi otobanda Oğuz, ben, Salih gazlarsak beraber gazlıyoruz o şekilde. Kimseyle bulaşmıyoruz. Kendi halimize gazlıyoruz.
Ses sistemi falan da takılı, basması her şey.
Arabada bir basımız var binlik. Ben ses sistemi seviyorum önceki arabamdan. Önceki arabam benim Audi'ydi. yüz iki beygir. bir altı atmosferik Hitler. Gitmeyenin de gitmeyeni. Yani <laughs> yüz iki beygir ama hissettirdi elli beygir aslında. Hani araba düz yolda gidiyorsun, arabayı beşten altı, beşten altıya gidiyorsun, araba daha da yavaşlıyor. Hani böyle arıza yapmıyor ama yani çok yakıyor ama gitmiyor. Tek kapıydı o araba, güzeldi. Onda bir ha, onda bir ses sistemim vardı, ondan dolayı kaldı.
Bu en azından artık gidiyor.
Bunda bir basım var sadece arkada. Bir de bir tane iki tane midrange'im var. Kapı işlerinde bir J B L basımız, J B L midrange'imiz var galiba, komponent vardı galiba ön arkalarda. Onun dışında tatlı bir müzik açıyorum. Orta panel kamera dışında gözükür büyük bir ihtimalle. Kızabilir arkadaşlar. Şurada bir kağıdımız var. Şu çerçevemiz uçuyor. Uçmaması için taktık bunu. Panelimiz geldi. Sadece Seat Sound'un, o Seat'ın orijinal navigasyonunda teybi var. Bunların orijinal dollarına çıkan değiştireceğim.
Değiştireceğim sen.
Panel falan aşağı geliyor komple böyle. Bu şekilde Burble'umuz yok. Ege, Ege kusura bakmasın. Patlamıyor bizim arabamız. Dev, devir, devir yakalamam gerekiyor.
Çatara patara yok.
Yani onun dışında bu şekilde aracımız. A F R sesi yeterli.
Sesi kıvamında ama.
Hatta bunun sesini çok sesini çok beğenenler de var.
Yani çok baskın da değil, yırtmıyor da.
Hiç beğenmeyen de var. Çok beğenen de var. Yani A F R saatinin faydasını da söyleyeyim ben size. Ben birkaç kere e, babam kullanmıştı arabayı. Intercooler borusu yerinden çıkmıştı. Ben bilmiyordum o zaman özelliğini. Oradan basınça bakıyorum mesela buradan. Araba sıfırı geçmiyor mesela. Basmıyor araba. O yok, basınç yok.
Basınçı yok. Atmosferik.
Diyorum acaba arabam bozuldu acaba? Ne oldu arabayla? Düşünüyorum böyle. Bulamıyorum. Sonrasında öğrendim ki orada borumuz çıkmış. Basınç orada kesiyormuş. Şu anda mesela dediğim gibi arabada şu anda bir otuz pik atıyor araba, bir yirmi sekiz. Düzenli şekilde kullanınca. A F R saatimizi buradan kontrol ediyoruz. Çünkü sonuçta yani oktanımız doksan beş ama düşük.
İstediğim modlara geçebiliyor.
<laughs> Yani doksan beş, yazı doksan beş.
Burada istiyorsan bir hızlanma alabilirsin.
Burada bir hızlanma alabiliriz birazdan. Dediğim gibi A F R saatini buradan kontrol ediyoruz. Yani araba sabah çalıştırınca dikkat ediyorum. Şu anda tabii tabii şu anda da ben susuyorum, araba konuşuyor.
Hayati fonksiyon olarak.
Evet. Gazdan çekiyorum, daha da hızlanıyor araba.
Rüzgarı aldık arkamıza.
Evet. Silgeçlerimiz de hemen başladılar oynamaya. Dayanamıyor, dayanamıyorlar, dayanamıyorlar, dayanamazlar.
Dans yapıyor. Çok rüzgarlı ama bugün.
Hava rüzgarlı, bir de arabamızın yani benzin dolu. Akşam benzini fullledim ben.
İki kişiyiz.
L P G tankımız dolu. Bagaj dolu. Normal. Zaten süre almıyoruz. Keyfi gazlıyoruz. <laughs> Zaten arada sırada böyle gazlıyoruz. Onun dışında bakalım yakıtımız hemen kaça gelmiş. on nokta üç. Aynı. Bir şey değişmemiş. <laughs> Demek ki basınca yakmıyor bu araba. Şey işi çok turtak yapıyoruz. Bir de benim güzergahım çok bozuk. Yokuş çıkıyorum. Ev kabirde oturuyorum. Kasislerden geçerken normalde düz geçeceğim kasisten mecburen yan geçiyorum. Yani önde bir ek var yüz elli lira. En kötü o parçalarını yapacak bir şey yok yani.
Şu an ama o kadar basık değil yani çapraz geçmene gerek yok.
Yani şu çapraz geçmiyor şu anda. Aşırı böyle bebek mezarı olan kasislerden çapraz geçiyorum mecburen. Çünkü tamponu kastırıyor direkt alttan. Bir de davlumbazlarımız orijinal değil. Sürtme sesi falan gelirse arada odur yani. Davlumbazı sipariş verdim. Onlar gelecek Allah'ın izniyle. Onları takacağız hafta sonu.
Bir spacer gelecek ondan sonra.
Spacer takacağım yani bir santim yeterli büyük ihtimalle. Çünkü tekerler iki yirmi beş. Ee, dediğim gibi aracın orijinal ebatları iki yüz beş kırk beş on yedi. İçten sürtme yapıyor. Direkt kasaya direkt sürtüyor. İçine direkt sürtüyor. Davlumbazı direkt parçalıyor. Yani belki gene iki yüz beşe döner miyim? Dönmem herhalde, bilmiyorum. Böyle daha güzel arabaya.
Çünkü lastiğe geçiş de pahalı olacak.
Evet, geçiş pahalı şu anda. Pilot Sport beş aldık on yedilere.
Kapatmadan istersen son bir defa bir basalım.
Son defa bir basalım.
Takipçi doyurumu.
Sonra niye gaza basmadınız? Araba bu kadar değerli demesinler. Basalım, kafadan kaydı. iki yüzü belki göremeyebiliriz mi ya? Gördük. Gördük. Yokuş çıkıyoruz ama gördük. Rüzgarımız da var. Bırakıyorum artık. Bırakıyorum. Maşallah rüzgar var. Silgeç başladı. Şemman da başladı silgeç.
Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık.
Yani bildiğim kadarıyla anlattım. Dediğim gibi her türlü bilgiye açığım. Çok zaten ona maşallah. Yani çok aşırı bilgim yok. Bildiğim kadar anlattım. Öğrendiğim kadarıyla anlattım. Sordum. Araç kullanan arkadaşlarıma sordum. Bilgi aldım. Eski sahibine sordum. Nasıl yani bunları söyle falan. Çünkü çok detaya girersem patlarım. Çünkü bilmiyorum. Yani durduk yere, yani çünkü şimdi yorumlarda yazarlar. Şimdi ben bir şey derim. Yok kardeşim o öyle değildir. <laughs> Çünkü o da haklıdır. Çünkü o doğru biliyor. Bir şey diyemem. Çünkü elinin altında internet var. Yazar hemen internete çıkar. Bu der. Ben bilmiyorum. Bildiğim şeyleri anlattım. Daha belki bu arabanın çok bilinmeyen özelliği var.
Hani farklı arızaları belki var, bilmiyorum. Ben yaşamadım. Kronik sıkıntı ben yaşamadım. Dediğim gibi şoförle alakalı bir şey, kullanıcıyla alakalı bir şey. Kullanıcı arabaya ne kadar değer verirse o kadar. Araba da ona karşılık olarak verir.
İlerleyen süreçte belki Cupra'sını da çekeriz.
Cupra'yı çekebiliriz. Cupra dediğim gibi o da İzmir'de, Bucakop'ta, o da sevdiğim.
Ya da ikisini aynı videoda böyle hem kıyasla yaparız.
O da olabilir, o, o da olabilir, o da olabilir. Dediğim gibi o aracın da bir İstanbul'a bir yani gitme durumu var. Bir motor, motor içi bir yazılım işleri var. Birkaç ufak işi var. Onlar yapılınca o da tatlı bir araba. Şu anda basıncı kısık arabanın o arabanın da. Açılacak araba. Açılınca da ondan sonra o da keyifli bir araba. Yani sesi farklı. Görün.
Bu arabada E S P var mı?
Bu arada T C S var. Ben T C S kapalı gazladım hep. Boş yol bulursak.
Bu E S P diye mi geçiyor sistem?
E S P. Bu biraz daha salıyor arabayı. Onu unuttum ben. Ha, uçacağız şimdi. Bu biraz daha arabanın dizginlerini salıyor biraz daha. Çok açmayı sevmiyorum ama
Umarım takipçilerin hoşuna gitmiştir.
hoşuna gitmiş, hoşuna gitmediyse de yapacak bir şey yok. Ama hoşuna giderse inşallah takipçilerim devamını çekeriz. Bir aracımız daha var.
Yine merak ettikleri sorular olursa sana Instagram'dan ya da yorumlara yazabilirler.
Hesabım var. Yazabilirler. M K bir sekiz T hesabım zaten. Bilen biliyor. Yani İzmir'de zaten aracımız. Birkaç ufak tefek reels videolarımız zaten tepki çeken de oldu. <laughs> Hoşuna giden de oldu insanlar. Dalga geçenler de oldu ama ufak çaplı gene bir bilinirliğimiz var. Ege kadar yok ama <laughs> bilinirliğimiz var yani bizim de biraz da.
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz, güle güle.